Açıkçası Kafa Topu ikinin kaçıncı bölüm <laughs> olduğunu hatırlamıyorum. Zaten Kafa Topu ikinin bölüm bölüm diye yapmıyoruz diye hatırlıyorum ben. Şu şekilde oluyordu. Hı, dur, nasıl lan? Nasıldı? Ya biz direkt karışık oynuyoruz mu diyeyim. Ya neyse yani biz karışık oynuyoruz açıkçası biraz. Neyse hadi. Başlıyorum. Başladım. Hı, evet. Lig yükselmişiz. Amatör Ligi iki. Tamam, sıralamayı bölüyorum. Kaçıncıyım? Üçüncü mü? Ayıp. Amatör Ligi üç diyor ama. Ben Amatör Ligi ikiye geçmedim mi? Ayıp. Ayıp. Bakalım. Bence erkek gelecek. Yani kız bir karakter gelmeyecek. Hadi lan. Ben yarım saattir bekliyorum hadi. Hop. Aa, kız geldi. Ben erkek gelir dedim.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Kız geldi. Birazcık sesini kısalım oyun başlamadan.
Top atışıyla maç başladı.
Bir saniye.
Her iki oyuncuya da başarılar. Süper gücünü erken
Hoba. Aha. Buz. Buz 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 buz. Abi. Mükemmel.
çift gol kullanıldı. Yine altına doğru vurdu.
Atamadım.
Kafasıyla vurdu.
Atamadım. Hey.
Gol kendi ağlarına attı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Müthiş karşıladı.
Burada ona gol yeme ya.
Anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
Lan çok açtım bu sefer de.
O kadar kolay değil dedi. Havadan vuruş.
Allah kahretsin ya.
Kale direğini akıllıca kullandı.
Maç ortası garip garip işler yaşıyorum.
Kafasıyla topu kale...
Ha?
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Sayın seyirciler derken ben ben şimdi seyirci miyim?
Top adeta paylaşılamıyor. Kafayla şut.
Aa, dört bir.
Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı.
Olsun. Bir golden kazanamaz.
Vallahi gol!
beş bir çünkü.
kırk beş saniyeyi doldurduk.
Çiğ çiğ yiyorum şu anda.
Mağlup oyuncu erken Pes etti. İyi bir vuruş gelmedi.
Evet öyle yaptı.
Kale önünde savunma yapıyor.
Bayağı erken pes etti yani. Aa, uyardı.
Golü üstten arıyor.
Kaleci uyardı.
Bu kez kafayla gol geldi.
Dedi yapma.
Fark çok değil. Rakip hala gol, gol, gol. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Ağları deldi. Yukarıdan gol peşinde. Vurarak kurtardı.
Arkadaşlar bizim Kafa Topu iki lakabımız Ö D G.
Top kafasında. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Öğren de gel. Evet şimdi buldum. altı saniye önce.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ö D G abi.
Havadan vuruş.
Öğren de gel. Ben, biz gol attığımızda öğren de gel diyoruz.
Şansını kafayla denedi. İki taraf arasında gidip geliyor.
Ondan sonra aklıma Ö, Ö D G geldi.
Maçın bitimine on saniye kaldı.
Ö D G.
Top kalenin oldukça örümcek ağlarını temizledi.
Ö D G.
Havadan vurdu. Son saniyeler.
Ha, Ö D G.
Hakem maçı bitirdi.
Reklam girecek.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Girmedi. Okey, yedinciyiz. Çok iyi. Reklam. Reklam bir saniye. Okey. Reklam bitti. Reklam. Tamam. dokuz iki. Çok güzel yendik he. Bir maç daha atalım. Lütfen çabuk vur. Hı. Oha.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
dokuz.
Güzel bir maç bizleri bekliyor.
dokuz seviye çok ya.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Abi adam bize...
İlk gol geldi. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Ama bu ama bu ama bu çok komik oldu şimdi. Adam o çok güçlü adam bizden dört şey büyük derken birdenbire yaşadığım o mutsuzluk biraz beni üzdü.
Top alev aldı. Direkleri görüyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Abi niye bu top
Havadan füze gibi yolladı. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
böyle? Tamam, okey. iki sıfır.
Mükemmel bir kafa golü.
Abi gol yemiyoruz. Bir gol bile atamayacak.
Güzel çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Olayımız bu. Bir gol attırmaz.
Kafa vuruşu geldi.
Bir gol attırmaz Asaf.
Direk.
Nasıl? Bir gol attırmaz Asaf. üç sıfır.
Gol. Sürekli doksanı görüyor.
Bir gol attırmaz Asaf.
Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor.
üç sıfır. Hayır. Bir gol attırmaz Asaf nasıl bir gol attırdı?
Maç üç bir. O kadar kolay değil dedi.
Tamam, bir gol attırmaz Asaf. İki gol attırmaz Asaf.
Maçı yarıladık.
Formatını kullanalım.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
İki gol attırmaz Asaf.
Üstten gol peşinde. Gol!
Öğren de gel. Ö D G.
Müthiş karşıladı. Fark gittikçe açılıyor.
Öğren de gel.
O nasıl bir şut?
Ben geç mi atladım?
Akıl dolu bir vuruş.
altı iki abi, akıl dolu bir vuruş tabi. Bunu, bunu bir tek Einstein vurabilir ve ben vurabilirim.
Kafasıyla vurdu. Maçın son otuz saniyesi. Gol, gol, gol.
Ben de kendimi...
Havadan vuruş.
Ya hocam adam sürekli zıplıyor.
Bu nasıl zıplamak?
Ben bu adamı döverim.
Topu havada tuttu.
Bu adam zıplanır mı?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Kardeşim git spor salonuna, hatta spor salonuna gitme.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Bir tane parkta zıpla.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Güzel bir kafa vuruşu.
Maç bu.
Hedefi öncelikli olarak gol yememek.
Adama bakayım. Tamam o atacak.
Şimdi son on saniye. Ağları deldi.
Attı. yedi üç oldu. Ya şöyle çok daha güçlü biri gelse yirmi seviye falan.
Kafayla şut çıkardı. Son saniyede işte bu kadar.
Onunla oynasak çok daha güzel olur bak.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Tamam. Abi çok güzel kazandım. Niye böyle oldu bu? Güzel kazandım yani.
Maç sona erdi.
Bir şeyler oluyor yani.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Kesin reklam girecek.
Taraftar gole doydu.
Yedincilik dördüncü olduk. Girdi mi reklam? Girdi. Evet, reklam bitti. Hı, geldi. Hmm, oynayalım. yüz iki tane de şey gelmiş ha. Tribün, yani taraftar gelmiş. Tribün gelmemiş. <laughs> Tribün gelmiş ne? Bu arada bayramımız tekrardan mübarek olsun. Bayramdan önceki gün çektiğim videoların toplam sayısını altı ile çarpsak on iki eder. Yani iki video çektim. Ne kadar zekiyim. Hadi. üç ila dokuz arasında. üç gelse de şöyle otuz sıfır yensek. Hadi. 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 Abi bu ne? Hadi gel. Gelmiyor. Gelsin hocam artık. Bak tamam, sıkıldık hadi. Abi yeter. Arkadaşlar ben karakter gelince videoyu devam ettireceğim. Hadi bay bay ya. Bu ne ya? Karakter gelince devam ettireceğim. Geldi ve dokuz geldi abi.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Adam dört maç kazanmış, bir maç kaybetmiş.
İki oyuncuya da başarılar.
Şimdi bu adam beni dövmez mi?
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı.
Dövmez.
Çok hızlı bir gol.
Dövemez.
İlk tercihi süper güç oldu.
Bir gol attırmaz Asaf. Formatımız devam ediyor arkadaşlar.
İyi kurtardı.
Bir gol attırmaz Asaf. Bir gol attırmaz Asaf.
Golü üstten arıyor. Top direğe çarptı.
Bir gol attırmıyor cidden.
Şansını kafayla denedi.
E, adımız üstümüzde. Bir gol attırmaz Asaf.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Çivi gibi çaktı. Üstten ters yönle yönler şaştı.
Hayır.
Kafa vuruşu geldi.
Abi bu iğrenç bir şey.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Oh tamam. Abi o ters yön var ya, o ters yön.
Güzel bir kafa vuruşu. Kafasıyla topu kale...
Ay.
Gol!
Oh Aman aman aman.
Gol!
Onun kadar iğrenç bir şey var mıdır şu dünyada?
Sürekli doksanı görüyor. Topu kendi direğine çarptırıyor.
Çok merak ediyorum. Bu da beş sıfır.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Öğren de gel. Cidden
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
öğren de gel.
Maçı yarıladık. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Gel gel gel.
Ceza sahasına doğru. Müthiş karşıladı.
Oho abi, bu fark asla kapanmaz.
Havadan vurdu.
Ama bu şimdi gol atar.
İyi bir vuruş gelmedi.
Bak bu gol atar.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Ben beklerim öyle oyunları. Ama tamam, bu atamaz. Ben bunu artık hiçbir şey beklemiyorum abi.
Kendi kalesine gol atacak gibi. Allah'ım gol!
altı sıfır.
Kafasıyla vurdu.
altı sıfır.
Top ağlarla buluştu.
Ben bu adamdan artık cidden bir gol beklemiyorum.
Harika kurtardı. Sürekli doksanı görüyor. Kafayla şut çıkardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma.
Hocam on saniye kalmış.
Maçın bitimine on saniye kaldı.
Bu adam nasıl?
Bu kez kafayla gol geldi.
Abi bu adam gol falan atamaz altı saniyede bak.
Son saniyeler.
Ben buna izin vermem. Ben öyle bir adamım.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Aşk olsun. Aşk olsun.
İşte son düdük.
Bu arada birinci olmuşumdur ha. Bir saniye. Kesin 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 reklam. Kesin reklam bak. Abo. Oh. Oh. Durduramadım. Çok iğrenç bir histi o. Neyse tamam. Bir tur daha atalım. O zaman enerjimiz bitene kadar bu maç bir de bir sonraki maç atarız. Ondan sonra da videoyu kapatırız. on dakikadan kısa video olmaz olayı hala devam ediyor. Evet. Hadi. Hadi ya. Arkadaşlar ben bir çıkalım. Bir daha deneyelim. Uç. Bir saniye. Geliyorum. Evet. Ee, bir saniye. Benim enerjim gitti orada. Benim orada enerjim gitti. Ayıp ayıp ayıp. Ayıp denilen bir şey var, ayıp. Ayıp denilen bir şey var. Yok. Gelmiyor. Gelmiyor abi, karakter yok. Bildiğin şu anda boş boş böyle. Bir Ahmet, bir Mehmet, bir Süleyman, bir e, bir Fatih, bir Asaf, <laughs> bir Eymen.
Artık bir karakter ver. dokuz seviyede olabilir. üç seviyede olabilir. dört seviyede olabilir. beş de olabilir. altı da olabilir. yedi de olabilir. sekiz de olabilir. dokuz olabilir. Sen dokuzu söylemiştim lan. Hadi başlasın artık ya. Arkadaşlar ben başlayınca yani karakter gelince videoyu devam ettiririm. Hadi baş. Of abi.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
dokuz seviye bir adam geldi. Ama
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
zor bir mücadele olacak da.
Maç golle başladı.
Bir gol attırmaz Asaf.
Süper güçlerine geç. Fileleri havalandırdı. Yukarıdan gol peşinde.
O neydi?
O kadar kolay değil dedi.
O of of.
Akıl dolu bir vuruş.
Tamam biz battık.
Güzel şut.
Biz battık. Biz battık hocam.
Skor üç bir.
Hocam biz battık. Bak buna ha, üç iki tamam.
Havadan vuruş. Gol, gol, gol. Çekişme had safhada.
Baktık ki biz battık.
Direkt. Golü engelledi.
Biraz oyalayalım.
Şansını kafayla denedi.
Top bizde kalsın.
Şansını üst taraftan top ağlarla buluştu.
Hop. Beraberliğe bile okeyim ben şu anda, biliyor musun? Sen biliyor musun benim halim, ben beraberliğe okeyim şu anda.
İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurdu.
Bak sırf savunmada dursam.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Oyuncuların süper güçleri hala bekliyor.
Sırf savunmada dursam bu adam savunma yer.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Üstten gol peşinde. Top ağlarda ve gol.
Aynı zamanda hakemden kırmızı kart yerim.
Şansını üst taraftan dönüyor. Mükemmel bir gol.
Abi ben bunu yedim ki çiğ çiğ.
Yok böyle bir gol.
Ama dört gol attırmaz hesap formatına geçiş yaptım. Şimdi orası ayrı bir konu.
Artık kalan son kırk beş saniye. Yerden sert ve gol.
dört gol beş gol attırmaz hesap formatı.
Şanssız direkten sekiyor. Topu havada tuttu. Fark gittikçe açılıyor.
Oba, o olmadı değil mi? Tamam, onun olmaması lazımdı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Bir saniye.
Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol.
Öğrendiler.
Nefis. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Yalnız o golü var ya, bu bağlantı ki sunucuyla olan bağlantı kesildi. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Niye kapatmadım lan şimdi ben videoyu? Neyse hadi bay bay. Bayramınız mübarek olsun. Mübarek olsun.